Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Acemi bir vlogger olarak ilk vlogumu çekmek üzereyim şu an. Ee, tam kapanmada uçakla yolculuktan bahsedeceğim. Aslında bahsetmeyeceğim, çekeceğim. Neler yaptığımızı çekebilirsem, <laughs> yarı yolda vazgeçmezsem bu vlogu kanalda izleyebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Hoşçakalın.
Don't you cry, baby, even if it's small and tiny. Don't you cry, baby, even if it's small as shit. Because I love chips and fries. They'll never taste so good.
Şimdi pasaport kontrolünden de geçtik. Hiç Türk yok diyebilirim havalimanında. Çok fazla değişik tip vardı. Açıkçası birazcık bavul verme sırasında korktuk. Yani bir adam sürekli yüzünü yıkıyor, böyle yüzüne su çarpıyor. Sürekli dualar okuyor. Belinde böyle beyaz kemer, sırttan gelen bir kemer falan vardı. Bayağı tedirgin olduk. Allah'tan geçtik. Ondan da uzaklaştık. Bir an yani başımıza bir iş gelecek diye bayağı korkmuştuk. Şimdi uçak saatini beklemece. Maske çok fena daralttı tabii ki. Çift maske. Çünkü çok korkuyorum. Ama ben uçağın boş olacağını düşünüyorum. Çünkü hiç Tiran'a gidecek birini göremedim. Taksiyle de gelirken hiçbir şekilde polis durdurmadı. Yurt dışına çıkanlar zaten özel izin almak zorunda değil. O da ilginç bir şey. Yurt içine giderken sanırım seyahat izni almak gerekiyor ama yurt dışına çıkarken öyle bir şey istemiyorlar. Havalimanı boş gibiydi ama az, az banko çalıştıkları için yani bayağı bir saattir sıra bekledik. Bavul artı pasaport kontrolünde. Şimdilik böyle. Bu işi başaracağız herhalde. Çok güzeller ama Euro'yu Türk lirasına vurduktan sonra alasınız gelmiyor. Aa, tik tak. Miniş. Zorlu yolculuk devam ediyor. Havalimanında çıldırmak üzereydim. Maskesini indirenler, maskesini açıp öksürenler, maskesini açıp hapşıranlar, yere tükürenler.
Yere tükürenler.
Gördüğümüz herkese maskeni tak dedik. Yere tükürenleri şikayet ettik.
Bildiğin polislik yap.
Hiç denetim de yok yani. Çok ilginç bir şekilde. İki tane polis arada bir geçiyor.
Evet.
Bulursan şikayet edeceğim.
Umursamıyorlar.
Yani bilmiyorum. Şu an çok stresim. Demin öksüren bir adamın herhalde uçağı, aynı uçaktayız.
Ben ona şey yapmam.
İnşallah aynı uçakta değiliz. Yok anne, gördüm ben, pasaportu Arnavuttu.
Olabilir de
Kadında Arnavut tipi var.
atarım uçakta.
Nasıl atacağım? Nasıl atacağım? İnşallah uzağımızdadır <laughs> bari, ne diyeyim.
Ben gelirken kaç tane koronalıyla geldim. Negatif alıyorlar hep şeyleri, testleri.
Yani zaten tiran test istemiyor. Allah'a emanet gideceğiz. Sağ salim bir şu maskeleri açarsak eğer.
But I will make for you when we stay here together. I'll stay up all night. Don't think about it. Think about blue ocean where we can be forever. With you. Don't think about it. Think about blue ocean where we can be forever.
Şükür artık Tiran'a vardık. Bol maceralı uçuşumuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bitirmek istedim. Bitiremiyorum. Açamıyorum. Bitiremiyorum.